Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kara kız keki yapıyoruz. Kekimizi yapmaya başlayalım. Blenderımıza 4 tane yumurta ilave ediyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz 1 su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Karışımımıza yine klasik su bardağıyla ölçtüğümüz sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Yine klasik su bardağıyla ölçtüğümüz 1 su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Karışımımızı kabımıza ilave ediyoruz. Karışımımıza 2 yemek kaşığı kakaomuzu ilave ediyoruz. Karışımımızı çırpıyoruz. Karışımımıza bir paket vanilya ilave ediyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Karışımımızdan bir su bardağı ayırıyoruz arkadaşlar. Bunu böyle bir kenara alıyoruz arkadaşlar. Kek harcımıza önceden elediğimiz 2 su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Unumuzun üzerine bir paket hamur kabartma tozu ilave ediyoruz. Kekimizi tekrar çırpıyoruz. Önceden yağladığımız fırın tepsimize kek harcımızı ilave ediyoruz. Kekimizi alt üst ayarladığımız, önceden ısıttığımız 180 derece fırına gönderiyoruz. Kekimizi fırından çıkardık. Kekimizi sıcak fırında 30 dakika pişirdik. Bu fırına göre değişebilir arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. Ayırdığımız sosu sıcak kekimizin üzerine ilave ediyoruz. Kekimizin her yerine gelecek şekilde.
Kekimiz soğuduktan sonra, sosunu çektikten sonra servis tabağımıza alıyoruz. Kekimizi dilimledik. Kekimiz sosunu çektikten sonra servis tabağımıza alıyoruz. Kekimizin üzerini Hindistan ceviziyle süslüyoruz. Kek kalıbımızın çapı 30 santimetre arkadaşlar. Kekimizi Hindistan ceviziyle süsledik. Kekimizin kıvamını göstermek istiyorum size. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kara kız keki yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte yine birlikte olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.